Burcu bakar mısın güzelliğe?
Ya değil mi? Köyümüze bıraktın yoktan bir acı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Önce ismini alalım.
Süleyman.
Süleymancığım. Bize hareketli böyle. Bizi oynat, oynat böyle.
Biz Karahayıt'ın suyunu içtik, bir kıpırtı var içimizde.
Bu darbuka kimin? Ben çalabilirim değil mi bunu? Allah Allah. Ortama bak. <laughs> Ne güzel. Hop.
Dalgada da var, sesi var, dalgada da var, sesi var. Emine'mi bende gözü var, Emine'mi bende gözü var. Eminem, Eminem, Çakır Eminem, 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 Çakır Eminem.
Final veriyoruz. Son nakarat.
Gözlerinin altı çukur Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem.
Alkış gelsin. Hop. Hop.
Bravo, bravo.
Sağ olun.
Ben Halil Uçkun, Karahayıtlı.
Halil amcacığım, biraz sohbet edelim seninle.
Evet. Edelim.
Şöyle aslında ben ne soracağımı bile sana bırakayım.
Evet.
Sen bize Karahayıt'ı anlat. Ne dersin?
Karahayıt çok güzel kaplıcılarımız var.
Harika. Gezdik oraları.
Ha, kırmızı suyumuz var gezilecek. Savunmamız var oralarda. Kahvelerimiz var.
Burada her evde sıcak su, termal suyu var galiba.
Termal sularımız var abi. Her yer.
Pansiyonundan tutun da 5 yıldızlı otellere kadar, evlere kadar her yerde termal.
Evet. Evlere kadar. Her yerde var. Her yerde var abi.
Ne kadar güzel. Bak bak
Yok diye bir şey yok.
Oh sağ olasın ablacığım,
ikramlara bak.
Canım.
İkramlara bak.
teşekkür ederim. Seni
Vallahi inanılmaz
Her yerde var.
tanıyalım bir de.
bir misafirperverlik var.
Ablamızı tanıyalım bir de.
Harika.
Kaç seneden beri buradasın?
Sesli konuş. Sesli konuş.
24 seneden beri.
24 seneden beri buradasın.
Evet.
Evet.
Peki burada halk geçimini neyle sağlıyor genellikle?
Pansiyonculuk. İleşberlik yapanla ileşberlik.
Çok çok fazla pansiyon gördük biz de burada gezintimiz sırasında.
Evet.
Siz de herhalde pansiyon işletiyorsunuz.
Pansiyon. Evet.
Nasıl, memnun musunuz işlerden?
İyi şükür.
Yaş kaç?
Yaş 69.
69.
Evet.
Maşallah.
Vallahi bu şifalı sularda bir 69 daha diyorsun.
Herkes genç kalıyor burada herhalde, değil mi?
Tabii.
Genç ve dinç.
Burada 5 milyon kişi oluyor yazın. 5 milyon kişi oluyor. O kadar çok. Pansiyonculuk burada herkeste var. Yok diye bir şey yok. Gezginler programını kaçırman.
Karahayıt sokaklarında gezintimize devam ediyoruz. Fakat çok ilginçtir ki her yerde bir termal havuzla karşılaşıyoruz. Şu an herhangi bir yerde, herhangi bir sokaktayız. Fakat arkamızda bir termal havuz var. Burada her yerden su kaynıyor. Şimdi
Her yerden böyle termal fışır fışır. Ben diyorum ki şöyle hemen sizi alalım. Bakın şuradaki kalabalığa, buraya gezintiye gelenler, belki buralı olmayıp da buraya turist olarak gelenler, yerli turistlerimiz buralarda oturmuş hep birlikte çok hoş sohbetler yapıyorlar. Ve görüyorsunuz burada saz eşliği altında harika sohbetler yürütülüyor. Öncelikle merhabalar diyoruz ve isminizi alalım, tanışalım.
Çetin Bingöl.
Çetin Bey'le beraberiz şimdi. Çetin Bey, nereden geldik?
Eskişehir'den geldik.
Eskişehir'den buraya geldiniz, Karahayıt'ı geziyorsunuz.
Evet.
Denizli'yi, Pamukkale'yi geziyorsunuz.
Evet.
Karahayıt'e mi geldiniz iş için yoksa Denizli'ye gelmişken buraya mı?
Denizli'ye geldik. Burayı da bir görelim.
Bu termalleri bir.
Bir iki gün istirahat edelim diye geldik.
Kaç gündür buradasınız? Bugün mü geldiniz?
Dün akşam geldik.
Dün akşam.
tatil amaçlı mı buradayız yoksa Karahayıt'ı gezmeye mi geldik?
2 gün hafta sonu.
Hafta sonu. Peki daha önce gelmiş miydiniz?
Evet, daha önce geçen yıl gelmiştik.
Hemen geldim, mikrofonu sokuverdim yani.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var.
Kaç günlüğüne geldik buraya?
Beraber 2 gün, cuma cumartesi.
Aşağı yukarı kaç kişiyiz?
22 kişi, 10, 11 aile.
Peki devam, yani böyle 10 aile hep birlikte bir dost, sıkı dostluk var ve sürekli bütün Türkiye'yi mi geziyoruz?
Evet, evet. <laughs> Gezme zaman zaman, evet, evet.
Yoksa çok nadir oluyor, biz mi yakaladık?
Burası Uşak'a yakın olduğu için tercih sebebimiz biraz.
Anladım. Ne kadar güzel. Tam böyle havuz var yan tarafta. Şimdi onu konuştuk. Tam da meydana yakınız. Acayip huzurlu bir yer gördüm ben burayı. Gerçekten bir stres atmalık bir yer. Vallahi sizleri daha fazla rahatsız etmeyelim. Siz keyfinize bakın, iyi tatiller dileyelim.
İyi tatiller diyelim.
Sağ olun.
Karahayıt'ın merkezindeyiz şimdi de. Sizlere her yerden su kaynağının olduğundan bahsetmiştim. Şimdi de gördüğünüz şu yapı ilginç, çok şaşırdık biz. Karahayıt'a ilk girdiğinizde bununla karşılaşıyorsunuz ve dumanlar yükseliyor. Şimdi onun önünde bir dedemizi bulduk, onunla hoş bir sohbet etmek istedik.
O kadar sevimli, o kadar sıcakkanlı bir dede ki biz biraz önceden sohbet ettik ama şimdi tanışmak istiyorum tekrardan sizlerin huzurunda. Öncelikle isminizi öğrenebilir miyiz?
Halil Batu.
Halil amcacığım, bize şöyle Karahayıt'ta kaç yıl kaldığını söyler misin?
Doğum yerim 17 kilometre yukarıda Uzunpınar kasabasındanım. Yalnız 67 senesinde burada Evlendim. Burada 40 senedir burada oturuyorum.
Burada metnini çok duyduk zaten. Çok sıcakkanlı ve eğlenceli bir amca olduğunu söylediler.
Evet.
Hemen seni, ya biz kime sorsak seni gösterdiler. Ne yapıyorsun? Neyle uğraşıyorsun?
Düdük satıyorum turistlere.
Düdük satıyorsun.
Evet. 3 sefer haç yaptım düdük parasından.
Oh ne kadar güzel ya maşallah.
2 sefer Ramazan, bir sefer haç. 3 sefer Arabistan çöllerini gezdik, geldik.
Bağ bahçe var mı bir şeyler?
Efendim?
Uğraşıyor musun bahçe işiyle?
Yok. Zeytin bahçem var.
Zeytin bahçem var.
Evet.
Hala uğraşıyor musun?
Uğraşıyorum.
Hala gidiyorsun.
Şimdi 3 tane karazev diktim geldim. Bundan saat 3.30'da.
Vallahi mi?
Ne demişler? Bir günlük ömrün varsa ağaç dik demişler.
Ya değil mi?
Ne kadar güzel. Zaten
Buradan da bir mesaj vermiş olduk herkese.
<laughs> şeyi soracağım bir de, bu manileriyle meşhur bir amcamız dediler senin için. Öyle bir mani patlat bize, içinden gelen bir maniyi.
Yüksek mencilislerde sıkılmaz iken, mengeniye taksan bükülmez iken, arslana kaplana yıkılmaz iken, dedirdin tilkiye galgara baktım diyor.
Ağzına sağlık amcamın vallahi.
Alkışlayalım ya amcamızı vallahi billahi. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık ya.
Gezginler programını izlemeye geldik. Çak!
Karahayıt'ın termal tesislerinin zenginliğinden sizlere birçok kez bahsettik. Şimdi de Hierapolis Otel'deyiz. Otelimizin müdürü Turgut Bey ile hoş bir sohbet yapacağız. Öncelikle ben size ekibim adına teşekkür etmek istiyorum. Burada bizleri bu muhteşem otelinizde ağırladınız.
Rica ederim.
Otelin kapasitesiyle ilgili sizden ufak bilgiler alalım.
Tekrar hoş geldiniz. Adından da belli olduğu gibi Hiera'nın şehri. Tarihten, mitolojiden gelen adımız bu. Otelimiz 330 oda, 1072 yatak kapasiteli, açık kapalı termal havuzlarımız, artı ısıtmalı ve normal sudan oluşan yüzme havuzlarımız mevcut. Doktorlar nezaretinde sağlık hizmetleri veriyoruz. Fizyoterapist, masör ve masözler tarafından. Bunun yanında hamamlarımız, jacuzzi havuzlarımız hepsi mevcut.
Hı hı.
20 dakikalık kısa bir sürede çamurlarımızı kullandığınız takdirde sivilceleriniz tamamen yok olacaktır.
20 dakika.
20 dakikalık bir süre içerisinde. Diğer tarafta romatizmal tedavilerde hep bizim güncelde sorun olan bel ağrıları, bel boyun fıtığı ağrılarında.
Hı hı. Evet.
Bunda tabii ki sadece su yeterli değil, su içi jimnastiklerin yapılması gerekiyor. Sindirim sistemine de etkili.
Evet.
Keza doktor kontrolünde içmek suretiyle de kullanılabilen demir oksit yoğunluğu olan bir kırmızı su, halk dilinde söylendiği gibi termal suyumuz var.
Evet. Evet.
Evet, şimdi de otelimizin bir alt katına geldik.
Burada da havuzların olduğu bölüme geldik. Hemen sizlere kısaca burayı anlatmak istiyorum. İşte burada görmüş olduğunuz üzere arka tarafındaki kapıdan jacuzziye gidiliyor. Hemen sizleri buraya doğru çağırıyorum. İşte termal havuzlarımızın olduğu bölüm. Ve tam arkamızda da saunamız bulunmakta. Burada da kapalı havuzlarımız bulunmakta. Isıtmalı kapalı havuzumuz da hemen burada. Şimdi sizlerle birlikte doktorumuzun yanına gideceğiz. Ve burada her şey çünkü doktor kontrolünde ve sabahın erken saatlerinden, yani 06'dan akşam ta 11'lere kadar burada istediğiniz zaman istediğiniz aktiviteden faydalanabiliyorsunuz. Tabii ki her şey doktor kontrolünde. Şimdi bakalım doktorumuz bu termal tesisler için bu şifalı su hakkında bize hangi bilgileri verecek?